Hayatta unutamadığın gün hangisidir deseler, herhalde oyunculuk seçmeleri için İzmir'de sahneye çıktığım o gündür. Öyle kalmıştım. Kafamdan milyonlarca duygu geçiyorken dudağımda sadece basit bir gülümseme belirdi. İnanılması güç ama beni seçtiler. Ben de ne gördüler bilmiyorum ama iyi ki görmüşler. Ama itiraf ediyorum, oyunculuğun bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Yüzlerce satır okuyorsun bir duygu yaratmak için. Yüzünde yüzlerce kas varken tek bir kasını oynatarak karşındakini güldürmek ya da ağlatmak için çok çalışmak lazım, çok. En basiti en zoru yani. Kısaca iyi bir oyuncu olmak istiyorsan oynamayacaksın. On hareketle anlatabildiğin şeyi tek bir hareketle anlatacaksın. Basit oynayacaksın. Seviyorum basit oynamayı. Basit çalmayı, basit giyinmeyi, basit yaşamayı. Aşığım tiyatroya. Alo Sarp, alıyoruz maç biletlerini, geliyor musun? Gelmez miyim oğlum ya? Hemen yolluyorum parayı. Neyse ki hayatı basitleştirmek konusunda benim gibi düşünen birileri var. Zaten teknoloji hayatı basitleştirmek için olmalı. İşte bu kadar basit.